Çarşıya indim hastaneye gideceğim arabanın üstündeyim. <laughs> o arada kanalizasyon muhabbetleri var. Ne abi oğlum? İyi sen ne yapıyorsun? Bu var. Yol ortasında ya. Bu boruları bolular. Lan nasıl sevindim biliyor musun? Ağzını öptüm onlara. Ne bir telefon numarasını söyleseydin. Kalk be. Bu Ne şimdi. Bardak. Beni niye çekiyorsun lan?

Ama o senin yedi yiyeceğini de sen yedin değil mi? Salih. Fatih. Sen kafanı kaldırıyorum Fatih. Ben de bak Onu gel de bu akşam benim bir televizyonda izleteyim sana. Seda şey Ay, abi ne İyi bir İyi be. Tutunuyor çeksene bunu. Çektik ya deminden böyle? Kalanlar, burada kalanlar şu an oturanlar açlar. O ayaktaşlar çok sen <laughs> Kansan, bırak bırak. Bunu bırak. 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 tane var. 3 tane. 3 tane. Bir tane alayım Bırak. Ne Bırak. <laughs> <laughs> ne Bırak. <istiyorsun? gülüyor> ne istiyorsun lan? Sigara istiyor evet, bak. Babana sen ettirir mi de... bunu ama? bir kere içeceğim bak <laughs> Arsa... <laughs> da. Var. Paket kim? Paket kim içindeki paket? Senin benim mi? <laughs> Süleyman bu ne lan sigara ha? Ne o? Sigara ha? Anne nerede? Ha <laughs> cebinde. Öyle bir şey yok orada. Bana çek beni çek. Beni çek. Yarın yarın bak. Süleyman'ın cebinde. Aynen oğlum nerede? Yok. Evet orayı bayramı Beni kimse almasın diye 2000 almışım e, e, Dur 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 bu ne silo? Ne o? Hehehehe Sübünlükle, Fenerbahçe'de çıkar Ateş olan var mı? paketler e, çakma, çakma lan çakma Hayır veririm 2 tane varlığın içinde Ha 2 tane var 2000 2000? Ne onu ver Enginin sigarasını versene dur Ver benim sigarayı ya Bana bak para kazandınız bu işten Ver hepsini hepsini çek Gel Hepsini hepsini

Hızlı mıyım? Başlamam mı? Yol alırız, yola alırız, yola alırız. Ya oh, Ramazan I pekman yeah, I mean, uh, var mı pekman? Çok böyle ya, çok mutluyum. Daha içime dur Tekmiş gönderdi. O adam bayan var O adam keserken yedir ha. O adam bayan var mı? O var

O kafayı, defa kafa yaparsan ha Değil mi? Fatih Dokunmaz abi Az nerede şu çekeyim Dereyi çekme boşver ya Allah yapma ulan Yapma ulan Fatih arkandaki de Fatih ne Gel gel temizle gel Oğlum hiçbir kim e i̇şte bak Fatih şu görüntü var ya şu masum görüntü mutlaka bir suç var diye belirtici taşıyor zaten şöyle çevreyi bir dolaşalım. Abi, Fatih düz dur oğlum ya. <laughs> Abi, gel oğlum. O <laughs> ne lan? Bilmiyorum ki düz. Lan daha ya. Kim oğlum bak. Ben de. <laughs> <laughs> İki yarım ben şantaj yapacağım. Evet. evet. Yok ki harap Mahmut. <laughs> Almaz tutsana şu sigarayı. <gülüyor> <gülüyor> ver ben tutayım <laughs> ver. Yok sen tutma. Senin elindeki ne oğlum? <laughs> Mahmut'un arkasında var şey abi. Mahmut içiyor değil mi? Tabii canım. Ya zaten bunu kimseye göstermeyeceğiz ya. <laughs> Mahmut oğlum Şeyi, paçayı yakacak sigara. Bu sigara ne yapıyorsunuz abi siz ya? Değil mi? Vallahi billahi. Allah Allah. Allah. Böyle böyle iyi çekiyor ha. Süleyman biliyor mu baban sigara içtiğini? Yok <laughs> <laughs> Bunun hafıza kartı var değil mi? Var. Telefon kimin? Benim benim. Süleyman <laughs> şey yaparız. Ha, benim te bir telefon eee atarız da aylık 15 milyon <laughs> ödeme yaptınız mı kitli <laughs> durur. <gülüyor> Şifre var merak etme kimse giremez. <laughs> Ama kazayla İçilmez abi. Ben zaten içtim. İçmedim Değil mi? Yani, kırk yok ya. Ne var? Emre sen de mi <gülüyor> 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 içiyor? Ay şerefsiz. Seni unutur muyum lan be? Kime gelenler <laughs> abi beni? Kim çeksem? beni çeksen mi? Beni çek, bak, beni ya. Saat kaç ya bu arada? Oğlum, bir kobay ben miyim? Ne yapıyorsun? Saat Evet. Kaç dakikada da yenildi burada? Abi beş kişi takımını getirdi ha. Kaç maç? Kaç taraflı? Ne yapıyor? Kaç taraflı? Ne Ne yapıyor? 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 Ne Okey Ne yapıyor? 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 bir. yapıyor? Ne Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne Ne yapıyor?